Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Egehan. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda Cenk var. Nasılsın Cenk?
İyiyim ben. Ya ben iyiyim, sen nasılsın? Ege'cim nasılsın? Arkadaşım mısın? Dostum mısın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün yeni bir tekstür pack yükledim biraz önce. Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Yapanların eline sağlık. Gerçek gibi arkadaşlar. Deri kask bildiğin abi şövalye kaskı yani. Bildiğin kral kaskı yani. Şu an manyak güzel gözüküyorsun ama gözümü yordu be. Sana attım bak, kask attım sana. Benim kılıcım var. Oğlum ne yapıyorsun sen? Aa, bunları niye hepsini bana atıyorsun?
Ben sana atladım ki onları ben. Bir dakika dur, adamı düşüreceğim. At at.
Hack!
Vuramadık ya.
Hack! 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 Vurdunuz. Adam hack. Hack yaz.
Ege gel yukarı.
Hack.
Ege gel yukarıdan.
Nice hack. Geldim. Bloğun var mı?
Biliyorum bak.
Bekle, ben şuradan blok yapayım.
Bende var blok salak, gel yukarı çık.
Kendime de yapayım.
Tamam hadi koş.
Neredesin?
Tamam tecavüz etmeye gidiyoruz.
Tamam.
Yol yaptım ben karşıya.
Tamam gel gidelim.
Atla.
Tecavüz.
Dur al kartopu at dur.
<laughs> Götler ya.
Gitme.
Abi bu bir de bekle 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 gitme.
Kapat şu.
Gitme göt bekle.
Suyu kapattım mal.
Gitme bekle, çekil çekil. Ya salak.
Hop.
Oğlum bir çekil. Ya çekil.
Var lan milletin içinde. Dur olta atıyor.
Çekil. Hı.
Adam yukarıdan bize yol yapıyor gel. Dikkatli ol sen, ben adam yukarıdaki adam düşürmeye çalışacağım.
Yapsın, ben bunu buradan atacağım.
Ege üstüne atlayacak. Abi aşağı düşürdüm. Ege üstüne atlayacak. Ege üstüne atlayacak.
Atlasın. İki, blok et.
Blok itle uçur Ege. Blok itle uçur. Abi yol yap. Koş yol yap.
Aa öldürdüm lan bir tanesini.
Öldürdün lan.
O blok it. Blok it.
Attım lan. Uçtum ben. Uçtum ben.
Ben kazandım.
Ben öldürmüşüm lan onu.
<laughs>
Giy giy.
Dur. Dur, demir bot var, onu giyeyim. Abi bu çok kastırıyor ya.
Abi iki bir adres.
Abi bu texture pack çok kasıyor.
Yalnız. Adam ortada ve hiçbir şey yok Ege. Koş ortaya. Ege, çabuk ortaya at. Ege ortaya gitmen lazım. Hiçbir şey yok abi koş. Bir tane zırh giydi işte hadi. Bir dakika dur.
Birebir.
Tamam şu anda kılıcına bakmam lazım. Seti sende niye de kılıcına bakmam lazım.
Benim kılıcım altı buçuk vuruyor.
Tamam tamam çabuk. Adam gördü seni Egen, çabuk çık. Adam sana büyü basıyor, büyü basıyor. Egen kılıcı sen, onu senden daha iyi. O, Egen dal. Dal Egen. Ege arkanda. Önüne geçti.
Oğlum çok lag var lan.
Öldü.
Adam hareket etmiyor.
Texture pack'i çıkart işte. Texture pack'in faydasızlıkları.
Of tamam.
Bu arada arkadaşlar ismimi ben de yeni yaptım.
Neyse arka Neyse arkadaşlar, bir sonraki partta görüşünceye dek hoşça kalın.
Ben
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, tekstür pack'imi İsmet R G'ninkini yaptım, daha iyi. Ben daha çok beğeniyorum bunu. Ben yine şeyi seçeyim, Knight'ı.
Üşüdüm lan çok.
Üşüdün mü?
Ha.
Gerçi kanka çok da şey yapmadı bu. Değişiklik yapmamış ama elmas kılıç çok şekil gözüküyor bunda.
Oha, kartopu attı adam direkt.
Abi onların şeyi var ya.
Kartopucu gençlik bunlar hep arkadaşlar. Kartopucu gençlik bunlar.
Şş, al al. Şş, al.
Kılıç var mı? At.
Al al.
Tüm çöpleri bana at gibime geliyor.
Ne çöpü lan?
<gasps> Yanlışlıkla çöplerin yanına demir kılıcı attım tamam.
Ya blok var mı? Blok var mı?
Var.
Niye hep sana blok çıkıyor? Ver, ben yol yapacağım.
Ve, al. Al. Al.
C T R L Q'yu öğrenmişim.
Ne alaka?
Abi!
Öldün mü Ege?
Düşürdü. Ah, hep de dikkatli dikkatli yapıyordum ha.
Ege.
Tek snowball'da düşürdü yani.
Çünkü onlar kartopucu gençlik Ege.
Biliyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki partta görüşünceye dek hoşça kalın.
Oh,
Devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü partta. <coughs> Kanka bir tane Skywars izledim. Demin tanıştığım bir adamın Skywars'unu izledim. Abi adam otuz saniyede bir ölüyor.
Hı.
<laughs> Hypixel'de. otuz aynen kanka, otuz saniyede bir.
otuz saniye mi?
Üstteki chest'te var, güzel bir şey çıksın ya. Hı. Güzel.
Aşağı inme, aşağıdaki hepsini topladım.
Fark ettim.
Ben ortaya yol yapıyorum Ege. Ege bana dikkat et.
Al al al, kaskın eksik, gel şuraya. Al.
Gel attım.
Attım. Attım kask.
Yana, yana dayı yapıyorum bekle.
Yap yana dayı, şunları keselim yeter çünkü sıkıldım yani.
Atla atla atla.
Adamlar geldi, çekil sen çekil. Sakin ol. Kanka o, o adam geldi.
Atla abi oha. Fuck you man, fuck you.
Hacker! Hacker! Oyun kasmasa ben tüm adamları keserim var ya oyundaki.
Evet hacker, hacker. Yalnız senin yüzünden öldüm ha.
Nasıl benim yüzümden öldün lan?
Sen bekle dedin, ben geri çekildim, adam atlamış.
<laughs> Abi var ya kasmalardan dolayı ölüyorum ben hep. Oyunum kasması tüm adamları tek atacağım ya.
Adam adamı atla, adamın diğer adamı git. Bak yol yaptığım adamı git. Adam ışınlama.
Abi ağzına sıçayım ya. Ender Pearl attı.
Neyse.
Bir sonraki partta görüşünceye dek hoşçakalın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abi ben bu sefer Armor'u seçtim.
Benim en sevdiğim map geldi. Benim en sevdiğim map geldi.
Armor'u seçtim ben bu sefer. Kitimi değiştirdim. <laughs> Ne yapıyorsun? Ya abi ne kadar özenti olmuşsun ya. X-ray to die. Abi özenti ya.
Yeni göz mısın Egen?
Abi ben böyle özenti görmedim ya.
Tamam bak özendim söylüyorum. Tamam özendim. Ama abi isim güzel.
Biz sanki anlamadık.
İsim isim bulamadım isim.
Abi bula, buluverseydim biz benim suçum mu?
Egehan bana bakar mısın?
Bakıyorum. Set mi?
Evet.
Aferin. Atacağım bir şey varsa at.
Sana tecrübe iksiri var mı?
Hayır.
Tamam dur yanına dayı yol yapıyorum. Bir dakika dur Egehan, Egehan çabuk Egehan yanıma gel, Egehan yanıma gel.
Ben o yüzden armor.
Egehan yanıma gel.
Neredesin aga? Geldim aga.
Bir dakika kartopu.
Abi geldim de çok.
Ege kartopucu genç.
Abi kartopucu gençlik.
Okçu gençlik bunlar, okçu genç.
Abi bu her türlü gençlik.
Bunlar her türlü.
Her türlü gel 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 gel. Bastım rejeni.
Bende olta var, olta var.
Basarım bir dal. Gel.
Atla.
Geldi.
Helal, helal be. Kestik be.
İkisini de ben kesmişim lan. Ne kestik diyor.
Yalnız ben şu anda sana de şey yapmasaydım. Oha burada çok iksir var lan.
Lan! Laga bak lan. Sokacağım ha.
Düştüysen döverim.
Hayır oğlum.
Düştüysen cidden döverim.
Düşmedim de manyak lag var.
Ya ben de aşağıdaki iksirleri toplayamamışım.
Abi ne P V P tekstür pekiymiş lan. Abi adamlara tek attım. Bak iki kills.
Şşt, Ege yukarıda adam var.
Aa adam geldi.
Yukarıda adam var.
Ya o uçurdu ya.
Ben de onu uçurdum Ege.
<laughs>
Blok itle uçurdum Ege.
Aferin.
Blok itle uçurdum.
<laughs> Abi çok iyisin. Bekle seni izleyeceğim. İzliyoruz. Evet. yüz canın var.
Evet.
Az önce kendime yanlışlıkla zehir iksiri attım lan.
Hadi bakalım.
Adamın durumunu söyle.
Adam bekle bekle gitme bekle bekle. Adam sana sokar çıkarır şu an. Sokar çıkarır yani.
Dur.
Abi sen bence git.
Dur arkasından da alacağım.
Sen bununla hiç uğraşma. Korumaları var bunun. Abi.
Fuck.
<laughs> Ölmedi.
Fuck.
Ölmedi.
Dur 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 dur. Allah'ını sikeyim, Allah'ını sikeyim. Allah'ını sikeyim. Allah belanı versin.
<laughs> Abi adam çok iyiydi ya.
Fuck you. Oğlum bu kutuda nasıl var lan bunun?
<laughs> Koruma dört. Neyse arkadaşlar, bir sonraki partta görüşürüz.
Sat.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu sefer yine yine armor seçtim ben.
Ay çok üşüdüm lan şu anda.
Bak şimdi ben sana e,
Bende kit yok.
işte ben sana o yüzden tüm zırhları sana vereceğim. Benim zırhım iyi, iyi oluyor zaten başlangıçta. O yüzden hmm, hadi.
Oha lagıma bak.
Oha. Tam benim zırh benim sana zırhım var çok. Oh. Oh vallahi yaşadın. Gel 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 yaşadın. Neredesin? At. Al sana eksik iki şeyi attım.
Yukarıdayım. Helal.
Al. Al. Şey de attım.
Gel.
Regen de attım al.
Rejen gelme. At. Sana geldi.
Oğlum attım al.
Tamam. Aldım. Hadi yol yap.
Ay yol yapmayalım.
Bende yok.
Bekle yol yapmayalım.
Yana daya yap. Yana daya çabuk yap. Alacağız. Alırız. Güveniyorum.
Allah.
Atla atla.
Allah belanı.
Abi aşağı düştüm. Fuck.
Fuck! What the fuck? Oha saklanıyorum, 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 saklanıyorum.
Fuck you. Blok etle uçur onlara gel. Hadi be. Ben aşağı düşmeseydim yalnız geri zekalı gibi.
Ay, bir kill'im var.
Bok gibi düştüm. Bok gibi düştüm.
Va.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki partta görüşürüz.
Bu sefer durdurur videoyu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok bağırdım lan.
Egehan her an internet kapatabilir. Hazırlıklı ol.
Abi niye?
Bilmiyorum. Birkaç saat, birkaç, bir yarım saat, bir saat daha garanti de.
Ha, kanka o zaman yüklerim videoyu. Gel, neredesin sen? Oo.
Aşağı gittim.
Ben senin lagına var ya. Al, al şunu.
Ben kendimi aldım.
Al şunu. Al, al. Al attım.
Dur
Pantolon attım. Diamond.
Dur. Abi kafam düştü. Allah.
O kim lan?
Kafamıza atladı mübarek insan.
Abi yukarıdan yol olduğunu görseydim ben çoktan öldürmüştüm bunları. Unutmuşum.
Yukarıda yol vardı işte, ben ben unutmadım işte onu da. Ben hazırlanamadım, internet telaşı. Çok üşüyorum ya.
Abi ben senin internetini ya. on üç yıl.
Ve elli şöyle.
İyi tamam hadi. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne oldu?
Skype'den bir şey oldu. Bana dosya geldi. Bandicam geldi bana.
Ben sana attım o yüzdendir.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar bundan sonra Cenk'le birlikte daha çok video çekeceğim. Çünkü ona da Bandicam yolladım değil mi Cenk?
Aynen.
Cenk, Cenk kılıç var mı? Ya Cenk! Allah anasını satayım. K- kılıç yok ya. Ver kılıç ver.
Yok ki bende bir tane. Al şunları al Egehan. Senin için özel at.
Allah belanı ya.
Oha.
Gel. Abi bu... Sıçacağım ha.
Ben oynamıyorum ya.
Ya bırak bu ne ya? Bir kez daha hadi son. Bu sefer beyzbol kitini seçeceğim. Savurma iki. Hack yoksa hepsini tek atarım. Tabi hack yoksa onu bilmiyorum.
İnş.
Allah. Hadi devam ediyoruz. <laughs> Hiç durdurmadım bu sefer. Heh, ben beyzbol kitini seçtim. Oh be. Savurma iki.
Ay bana Bandicam gelmiyor ya.
Abi salak alta ne yazmış ya?
Olmuyor.
S A G'ler yazmış.
Gaylar. Gerizekalı. Tam bir Türk gerizekalısı.
Neyse. <laughs> Aynen. Bütün Türkler işte bu yüzden Türkler böyle gelişemiyor. Bu yüzden Türkler gelişemiyor işte Cenk'cim.
Aynen. Senin yüzünden.
O nasıl sus lan? Oba. Vallahi ben set oldum ha. Adam snowball, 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 snowball. Çabuk. Çabuk.
Egehan bekle. Egehan düşme sakın.
Amık ya ben atacağım.
Egehan düşersen seni döverim.
Ben atacağım ben.
Sen düşersen de döverim.
Tamam lan ben atıyorum. Çekil çekil ben atayım ya. Oğlum harcama.
Ben de ben daha çok var.
Shovel var mı shovel?
O ne lan? Hii, at gitti gerizekalı, sen nereye atıyorsun?
Shovel gitmedi mi?
Bekle bekle.
Shovel yok mu sende?
Şaka bu ne lan?
Hani böyle e, sen bana tüm wood'un şeylerini at.
Kürek mi? Var Ege adam.
Evet kürek.
Bir dakika dur kazıyorum.
Kürek ha, kaz onları. Al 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 al. Hepsini al. Şimdi direkt kaz.
Dur adamlara bak sen adamlara.
Tamam sen kaz yumurtacı gençlik.
Tamam bağırma bağırma. Sesin çok kötü geliyor.
Şarkı söylüyorum lan.
Egehan adamlara bak. Tamam söylüyorum.
<laughs> Sen bana şavul versen iyiydi ama. Oğlum bir şavul ver de şu adamı düşüreyim ya.
Al shovel. Al. Al attım.
Vur şuna.
Atma. O yandan atacaksın yandan.
Vur. Ya öldür de şununla uğraşmayalım ya.
Dur ben orta atacağım buna ya. Bir dakika dur orta atıyorum. Bir dakika Egehan dalıyor Egehan.
Bekle gelsin, ben şurada şurada vuracağım. Bekle de gitme gitme gitme. Sakın sakın gitme sakın.
Gel buraya.
Ben gelince vuracağım. Atma, gerek yok, gel sen. Çekil. Benim savurma ikim var. Uçacak.
Allah belanı.
Ne oldu?
Geldi.
Bekle.
Egehan gel abi adama gidelim ya. O ok atıyor, ok atıyor biri, ok atıyor biri. Öldüm ben ya.
Oha, hack hack hack, manyak hack abi. İnanamazsın böyle hack'e. Abi böyle hack görülmedi. altı blok öteden vurdu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.